Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Balık burcunun niyetine Aralık ayı açılımı yapacağım. Yükseleni ve Ay burcu balık olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun inşallah hayatınızda. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız için WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek sevgili balıklar, bakalım öngörülerimi söyleyeceğim. Aralık ayı için e, Merkür gerilemesi ile birleşen yeni ay inşallah burcunuza e, güzellikleri, yanlış olan şeyleri, sizin için yanlış olan şeyleri değiştirmeniz için fırsatlar sunacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Geçmişi yargılayabilir, sorgulayabilir, yaptığınız hataları ya da yarım kalmışlıkları tamamlayabilirsiniz. Ailevi konular, anne baba konularıyla alakalı iletişimde bir sıkıntı varsa daha fazla belki ilgilenmeniz gerekebilir. İletişim kurmak gibi durumlar hasıl olabilir. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili balıklar. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Oltayı atmış denize bekliyorsunuz. Bir şeyleri bekle, beklemekte olduğunuzu görüyorum, hissediyorum. Şimdi balık gelecek tabii ki. Nasibin varlığından haberdarız. Ama biraz bir süre beklemek, sabretmek lazım diye düşünüyorum. Onu gösteriyor, onu anlatıyor bize. İnşallah bu ipe takılacak balık bizim hayatımızı kurtaracak. Nasibimizi şöyle bir alacağız Rabbimin izniyle. Ve burada koskocaman bir tavus kuşunun çıkmış olması da bize renkli ve hareketli bir yaşama, bir dönem geçişi diyelim. Dönemsel değişiklikler olacak. Ee, iki bin yirmi beşe şöyle gümbür gümbür giriyorsunuz. Belki duvarlarınızı yıkacaksınız. Yapmam dediğiniz bir şeyleri bile yapabilirsiniz. Kabul edebilir, okeyleyebilirsiniz. Bunları söylemek istiyorum sevgili balıklar. İnşallah yaşamınızda güzel şeyler olsun. Önemli kağıtlara, önemli yerlere imzalar atabilirsiniz. T C numaranızın gerektiği e, ya da e, nasıl diyeyim, imzanızın gerektiği önemli kararlar, önemli imzalar atılabilir. İnşallah hayrınıza olan güzel gelişmeler olsun. Belki bir tapu imzası olur. Belki bir mülk edineceksiniz. Belki bir yurt dışına çıkış, yurt dışına giriş, yurt dışından giriş falan filan bu tür işleriniz olabilir. Önemli e, imzalar gerekiyor tabii ki.
Ve burada koskocaman bir kedinin olması, kedi negatif enerjiyi alır. Üzerinizde öyle bir negatif enerji var ki arkadaşlar, gidin bir kediye dokunun, kediyi okşayın. Varsa böyle sokağınızda, evinizde. Ee, onu gösteriyor bize. Ve burada dallanmış, budaklanmış bir ağacın olması e, büyümeyi gösterir, gelişmeyi gösterir. Ailece birlikte bir şeyleri ortak e, karar verip kar, e, kararlarınız noktasında ilerlemeyi gösterir bize. İnşallah bir şeylerin sahibi olacağınızı. E, Aralık ayı gelecek yılın bir fragmanı gibidir zaten. Bir şeyleri tamamlayacağız, bitireceğiz. Bu yıldan yarım kalmış işlerimizi o tarafa, öbür tarafa geçirmiyoruz. Sevgili balıklar, onu söylemek istiyorum. Ve burada boynunuz normalden çok çok fazla ince çıkmış olması, ben yoruldum diyorsunuz, yoruldum artık. Hani bir şeylere e, eyvallah diyorsam, okeyliyorsam saflığımdan ya da geri zekalı oluşumdan değil der gibisiniz. Yani mecburiyetler karşısında şöyle bir toparlanalım, bir şeylerin sahibi olalım, e, kavga çıkmasın, problem çıkmasın, çözüm noktasında ilerleyelim diye sesimi çıkarmıyorum bazı şeylere diyorsunuz. Boynunuz normalden çok ince çıkmış. Elinizde bir kuşu uçurmaya çalışıyorsunuz. Birileriyle dargınlık, kırgınlık, iletişimde dediğim gibi bir sıkıntı varsa bunu sağlayacaksınız. Bir barış rüzgarları esebilir. Ee, inşallah küsler barışsın, dargınlar barışsın, ne diyelim. Küslük güzel bir şey değil. Yeni yıla girerken sevgiyle, dostlukla, barışla gireceğiz. Haydi bakalım. Ve burada bir de uçak yolculuğu gözüküyor. Hiç hesapta olmayan bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize. Rabbim hayrınıza olan yolculuklar versin bakalım. Evet, burada bir kandil var. Kandilde ışığın yanıyor olması. Ben çok karanlıkları yaşadım ama kendi yolumu kendim bulur muyum diye de mücadeleden hiç vazgeçmedim. Gururumdan ödün vermedim, kişiliğimden ödün vermedim diyorsunuz. Elinizdeki kandille birlikte inşallah yolunuz, bahtınız, kaderiniz açılıyor. Bakın bir dönüm noktasındasınız. Hayati kararlar, önem taşıyan kararlar alınabilir. Onu söylüyorum sizlere. Ve burada elinizde bir bebeği almış böyle pışpışlar gibi, sallar gibi, ninni söyler gibi uyutmaya çalışıyorsunuz. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum sizlerin. Belki vücut yorgun değil, beyin yorgun. Belki beyin yorgun değil, vücut yorgun. Böyle bir dinlenmeye ihtiyacınız var. Onu söylemek istiyorum. Ve burada kitapları karıştırıyorsunuz devamlı. Alacak verecek davalarınız mı var acaba? Alacak defteri mi, verecek defteri mi, nedir bu? Böyle devamlı defterin yaprağını çeviriyorsunuz. Bir şeyleri tekrar tekrar okuyup inceleyerek, süzgeçten geçirerek yeni yıla inşallah bu şekilde gireceğiz. Özellikle adınızda Niğde'nin N'si, Manisa'nın M'si, Kastamonu'nun K'sı, Rize'nin R'si ve Edirne'nin N'si. İsminizde bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde varsa arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Önünüze kocaman bir çanak değil, kocaman bir tepsi var. Tepsinin üzeri yiyeyim yiyecek dolu, ne olduğunu kestiremiyorum ama böyle meyve gibi, meyve gibi şeyler var burada. otuz altı yıllık bir deneyimle bakıyorum. Lütfen yargılayıp sorgulamayın beni dinlerken. Kendinizi bana bırakın. Böyle bir meyve tabağı var önünüzde. Her tattan, her güzellikten tadacağınızı gösterir. Çabuk olacak bu harfler bizde yoksa olmayacak mı? Olacak ama sizde bu harfler olan kişiler adında veyahut da soy isminde ivedi bir şekilde bolluğu, bereketi yakalayacak. Sanki bir yılbaşı sofrasındasınız gibi düşünün. Ee, ya da bir yerli malı haftasında gibi düşünün kendinizi. İnşallah güzel e, nasiplenir, nasiplerinizi alırsınız. Yeter ki geçmişten gelen şu sıkıntıları bir temizleyin bakalım. Arkanızdan tekrar onları yeni yıla götürmeyin. Bırakın orada kalsın. Ne hali varsa görsün orada. Şöyle bir tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar kişiye özelmiş tadında her gün sabahleyin kolektif açılım yapıyorum biliyorsunuz. Lütfen kaçırmayın onları da. Onlar da çok güzel oluyor. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Ee, bu videolarımı da bir arkadaşınıza gönderseniz benim için çok çok önemli. Ee, en azından beni tanımayanlar da tanımış olur diye düşünüyorum. Ailece bir köprünün üzerinden incecik kıl gibi bir köprü ama nasıl bir köprüyse artık kıl gibi bir köprünün üzerinden geçiyorsunuz. Şöyle gösterelim. Şöyle bir köprünün üzerinden geçmek gibi düşünün. Bakın alt taraf boş. Şöyle bir köprünün üzerinden ailece çoluk çocuk, e, ma aile böyle bir geçiş yapıyorsunuz. İşte burada sıkıntıları hep birlikte atlatmak ya da sıkıntıları hep birlikte yaşadıysak hep birlikte yaşadık. Güzellikleri de hep birlikte yaşayacağız demek anlamına gelir bu. İnşallah hep beraber yaşarsınız. Ve burada gelinlikler içinde bir gelinin olması, bir kızımızın olması, belki kız alacaksınız, belki kız vereceksiniz bilemiyorum ama sevgili balıklar e, bu durumla, bu konuyla alakalı endişeleriniz olabilir. Kaygılı bir tarafınız var. E, evlilikle alakalı karşı tarafla, dünürle, damatla, gelinle bu tür bir sıkıntı yaşıyorsanız bu konular gündemde olabilir. Onu gösteriyor bize. Ve burada tren vagonunun olması, yükünüz yüklenmiş bir yere gidebilirsiniz. Bir seyahate gidebilir, yeni yerler keşfedebilir, yaşamınızı orada kurabilir, şekillendirebilirsiniz. İnşallah gittiğiniz yerler sizin hayrınıza olsun. Sürpriz bir nikah haberiniz var. Nikah olayı olacak burada, onu gösteriyor.
Ve burada kılıcı kınından böyle çıkarır gibi, daha çıkarmamışsınız ama benim söylemlerim var, siz beni tiye alıyorsunuz, dinlemiyorsunuz der gibi böyle bir kızgınlıkla ağzınızdan zehir zemberek sözler çıkabilir. Lütfen dikkatli olun ağzınızdan ne çıkacağınıza. Yaşamınızda bu ayın şöyle bir yirmi beşine kadar bir yavaşlama hissedersiniz. E, aralığın ortasından sonra coşmaya başlarsınız. Aralık ayı açılımı yapıyorum. Biliyorsunuz şu anda sevgili balıklar, aralığın on beşine kadar e, dediğim gibi Merkür gerilemesinin etkisi, yeni aya geçiş dönemi, şöyle bir bocalama, e, niyetlerinizi tekrar tekrar gözden geçirme, hataları gözden geçirme, güzellikleri kabul etme diyelim biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun. Ve burada araba çıktı. Araçla alakalı bir işiniz mi var? Araç alımı, satımı, aracın bakımı, araçla alakalı bazı konular. Ya da uzak mesafeler, yola gitme isteği, belki bir seyahat edeceksiniz, seyahate çıkma, tatil ihtiyacı, hayatınızın direksiyonunu, direksiyonunu elinize geçirme hissiyatı. İnşallah herkes hayatını kendi direksiyonuyla şekil versin, yol versin, değil mi? Ve burada bilinmeyenlerin açığa çıkması, yüzleşme, hesaplaşma ve gerçeklerin konuşulması gibi durumlar var. Bazen ise gerçek bir mahkeme sunulabilir, gerçek bir mahkeme yaşanabilir, lehinize işleyen mahkemeler olur diye düşünüyorum. Bilinçaltınızı gösteriyor kartımız. Bilinçaltınızda korkular var. Uykusuz geceler, endişeler yaşıyor olabilirsiniz ya da uykudan hiç uyanamama, ağırlaşma, vücudun ağırlaşması gibi belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenin yarattığı kaygılar var. Bir şeyleri biliversek zaten hiç kaygılanmayacağız. Önümü göremiyorum, ne olur ne biter der gibisiniz. Acı çekiyorum, fiziksel, ruhsal, bedensel böyle bir acı çekiyorum ben. Hak ettiğim bir şeyleri yaşamadım, kimsenin canını acıtmadım şimdiye kadar. Sizin zaten fıtratınızda böyle bir şey yok. Ee, vicdan azabı da çekebilirsiniz, onu da söyleyebilirim. Belki bir vicdan azabınız var. Bunların ortadan kalkacağını gösteriyor bize. Duygusal paylaşımlar, duygusal olaylar, enerjinizin toparlanması, seviliyor muyum, seviyor muyum, seviyor mu, gidiyor mu, ediyor mu derken bir şeyler oluşacak duygusal anlamda. İnşallah nefes alacağınız bir döneme geçiş yapacaksınız. Bahar bayramı yaşayan bir gönlünüz var burada. Onu gösteriyor, kalbinizi gösteriyor. Bahar bayramı yaşıyorsunuz. Ve burada esnek olmanız lazım. Tamam, sert olduk, duruşumuz güzel, harika da devamlı da böyle bir sert bir duruş, hoş bir e, tavır ve davranış olmaz. Bazen böyle esnemek, es vermek gerekir hayatta, öyle değil mi? Ve hayat size güzellikleriyle gelecek Rabbimin izniyle. Musmutlu, bakar mısınız, musmutlu yazıyor. Musmutlu anlar biriktirdiğiniz güzel zamanlarınız olsun.
Gülümseyen bir yüzünüz var ama kafanız karışık, saçlar kıvırcık çıkmış. Kafada bazı sıkıntılar var, kendi projeleriniz, niyetleriniz falan olabilir. İnşallah sadık bir kalple, sadakatli bir kalple hayata tutunarak mutluluğu kendinize çekeceksiniz. Sadakat illa karı koca birbirine olmaz arkadaşlar. Arkadaşın arkadaşa bile sadakatlisi e, çok kıymetlidir diye düşünüyorum. Komşunun komşuya sadakatlisi gibi gibi. Ve burada bir kitabı kapatmak gibi düşünün. Bir kitabı kapatıyorum artık. Yeni bir döneme geçiş yapıyorum. Bu kitabın sayfaları bana iyi gelmedi de diyebilirsiniz. Ya da iyi geldi de ben artık kapatıyorum. Yeni sayfa açmak istiyorum diyebilirsiniz. Nedenleri, niçinleri karıştırmıyoruz hayatımızda. Başımıza gelen her şeyin nedenini devamlı araştırırsak vay bizim halimize. Ve burada kader bazı şeyleri yaşattı diyoruz ama kader de tercihlerimizden oluşmaz mı aslında? Bizim tercihlerimiz bize ne yaşatıyor, buna dikkat edin lütfen. Kaderiniz o kadar güzel, o kadar enerjisi güzel bir duruma geçecek ki Rabbimin izniyle e, özellikle aralığın on beşi, on altısı, on yedisi bu üç gün sizin için enerjinizin nirvana yaptığı bir dönem olacak sizler için sevgili balıklar. Ve burada bir şeyin sonuna kadar gitmek istersiniz. Bazen yarıda bırakmayı düşündüğünüz oluyor. Ama sonrasında hayır, ben bunu sonuna kadar götürmeliyim. Bu olaya ben baş koydum. Ben söz verdim. Yapamam, yarım bırakamam diyebilirsiniz. İşte yarım bırakmadan o finish çizgisine var, varmak vardır ya, o zafere varmak. İnşallah siz bu zafere varacaksınız. Biraz kestirmek, dinlenmek, hayal kurmak gerekir. Hayalleriniz her zaman olmalı zaten. Ve burada diyorsunuz ki iki dünya arasında kaldım, iki kişi arasında kaldım, iki duygu arasında, iki iş arasında. Ne olacak benim halim? Şaşırdım kaldım diyorsunuz. Ama burada da bir taraftan diyoruz ki siz ailenin, bulunduğunuz ortamın yapı taşı gibisiniz. Ana kolon gibisiniz. Siz dik duracaksınız, siz yapılanacaksınız, yıkılıp yıkılıp tekrar yapılanmak vardır. Yıkılıp yıkılıp tekrar yapılanmak vardır ya. Aynı böyle bir şey işte. Siz artık olayı tamamlıyorsunuz. Bir şeyleri bitirme, tamamlanma dönemindesiniz. Rüzgarın değişmesiyle birlikte o darma duman oluşunuz, yaşadığınız acılar, sıkıntılar ve stresler sizden uzak kalsın inşallah. Bize bunu gösteriyor aslında e, kartımız, bunu anlatıyor. Hayatın yükünü yüklendim sırtıma gidiyorum. Yükü veren verene der gibisiniz. Herkes yükü bana veriyor. Her şeyi devletten bekliyorsunuz. Biraz da kendiniz e, icraatta bulunsanız fena olmaz mı der gibisiniz. İnşallah yüklerinizden kurtulacaksınız. Yeni ay size güzellikleri getirsin inşallah. Şöyle bir de pozitif kartımıza bakalım.
İç güzellik kartımız çıktı. Çok harika bir durum bu. Rabbim içimizi güzel eylesin, dışımıza da vursun o güzellik zaten. Kalbimin gözlerini açıyorum ve bakışlarımı her varlığın içindeki ışığa çeviriyorum. Kişilik ve fiziksel görünüm insanın suretindendir. Güzellik ve iyilik Rabbimin suretindendir. Rabbim bize güzellik ve iyilikleri bahşetsin inşallah. Ee, kalbimizin güzelliği yüzümüze vursun, hayatımıza vursun, öyle değil mi? Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Başka kanalım yok zaten. YouTube'da da falımda ne var olarak karşınızdayım. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.